Aslında doğal bir gündü bizim için. Bir gün öncesinde bir besin zehirlenmesi geçirmiştim. Biraz sıvı kaybım olmuştu bundan dolayı. Hatta bir gün öncesinde serum da aldım. Kendimi toparladım. Ertesi gün kritik bir ameliyatım vardı sabah. Genç bir kız, tükürük bezi tümörü. Oldukça da komplikeydi, oldukça da karışık bir ameliyattı. Kendimi iyi hissettim. Ameliyata başladım. Ama başladıktan bir süre sonra tansiyonum düşmeye başladığını fark ettim. Biraz böyle gözlerim biraz kaymaya başladı. Yani kendimi hissettim onun tansiyonum düştüğünü. Ameliyatı bırakabilecek bir pozisyonda değildim. Genç bir kız, tümör ameliyatı, kritik özelliği olan ameliyatlar, yüz siniriyle ilgili olan özelliği olan bir ameliyattı. Aklıma hemen o an kendime serum taktırmak geldi. Tabii o anda ellerim meşgul olduğu için de mecburen ayağımdan serum taktırdım ve ameliyata da devam ettim. Yani zaten serum takılınca kendimi çok daha iyi hissettim ve ameliyat sürecini normal yaptım. Bu özel bir durum değil aslında. Yani emin olun bütün sağlıkçılar benzer durumda aynı şeyleri yapardı. Biraz da artık yorulduğumuzun mesajını da vermek istedim bu pandemi döneminde. Hepimiz çok yorulduk. Herkesin kurallara riayet etmesi, dikkat etmesi bu açıdan son derece önemli. Yani artık bizim de takat gücümüz zorlanmaya başladı. Hep beraber olmazsak biz bu pandemi sürecini atlatamayacağız. Onun için de herkese dikkat etmeye davet etmek durumundayım. Benim aklıma geldi. Yani çok dedim hemen dışarıda olan arkadaşlara hemen bana bir ayağımdan serum takın dedim. Hemen bir işte sıvıyı takviye edecek şekilde özelliği olan sıvılardan ayağıma taktırdım. O tabii hemen takıldı, 5 dakika sonra zaten tansiyonum biraz normalleşmeye başladı. Hani tabiri caizse bitim kanlandı, kendime geldim ve ameliyata rahatlıkla devam ettim. Ve ameliyatta hiçbir sorun olmadan da ameliyatı tamamladık. Zaten kendimi kötü hissetsem hastayı riske edecek en ufak bir harekette bulunmazdım. Kendimi iyi hissettiğim için de gayet başarılı bir ameliyat oldu. Biraz zor oldu, evet. Evet, oturarak yapıyoruz. Çünkü biz gözümüzde gözlüklerle, özel gözlüklerle yapıyoruz bu ameliyatları. Biraz ayağım çapraz koyarak bir taburenin üzerine bu şekilde ameliyat yaptım. Evet, biraz ameliyat sonrasında biraz belim ağrıdı ama bence sonuca değerdi. Henüz görüşmedim. Yarın bana kontrole gelecek. Yani bu olaylardan <laughs> belki kızcağızın haberi yok. Onlardan da bilgilendireceğiz böyle bir olay olduğunu.
Artık söylersin, seni ameliyat ettik ama neler geldi başımıza.
Evet, kendisinden de paylaşacağız bu konuyu. Sadece pandemi döneminde tüm sağlıkçıların çok yorulduğunu, çok özveriyle çalıştığını hepimizin, bu konuda tüm milletimizin bize destek olmasını ve kurallara uymasını çok rica ediyorum. Çok çok iyi bir kulvarda olduklarını söyleyebilirim. Ama bütün meslekler gibi bizim mesleğimiz de çok onurlu ve gururlu duyduğumuz bir meslek.
Ama hangi meslekte olursa olun, her mesleğin kendine göre çok özelliği vardır, önemi vardır ve bütün meslekler bana göre kutsaldır. Şey.